Evet. Yedinci sorumuzla çözüme devam edelim. Fakat burada bir konu başlığı açmamız gerekiyor. Hem hatırlatmak maksadıyla. Kökleri x bir ve x iki olan bilmem ne bilmem ne denkleminin ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yan tarafımı açtım. Ax kare, ben de böyle ispatla biraz severim. Nereden geldiğini bilelim diye. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bu denklemde her tarafı a'ya bölsek. Başka tabii çeşitli ispatları da var da ben bunu seviyorum. Ne olur? Sıfırı herhangi bir sayıya böldüğümüzde sonuç yine sıfırdır. Ax kare bölü a hepsinin ortak paydası. Her birinin ortak paydasını yazdım. Ax'ler gitti. X kare b bölü a işime yaramıyor. O artı b bölü a'yı eksi eksi b bölü a diye düzenledim. Değişen bir şey olur mu? Olmaz. Sonuçta yine yukarıdakiyle aynı anlama geliyor. Şimdi geldik esas meseleye. O zaman denklemi ben bu şekilde yazdığımda ne oldu? Şurası denklemin ikinci derece bir denklemde kökler toplamını bulduğumuz. Şurası kökler çarpımını bulabildiğimiz yer mi? O zaman eğer ben denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını, bakın denklemin köklerini demiyorum, köklerin toplamını ve köklerin çarpımını biliyorsam ikinci derece denklemi yazabilirim. Yazarken x kare eksi toplam çarpı x artı çarpım eşittir sıfır şeklinde yazdığımda bu denklemin, doğru mu? Kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen ikinci derece denklemi yazabiliriz. Bazısı olur ki ikinci tersten gidebilir. İşte x eksi x bir, x eksi x iki diye ikinci derece denklemi oradan dağıtıp önüne gelen katsayıları falan. Yani değişik değişik ispatlar mevcut. Nereden geldiğini bilirsek aklımızda daha iyi kalır düşüncesindeyim. Şimdi bu denklemden evet elde edeceğimiz bilgiler var. Ama biz bu denklemi yazacağız.
Öncelikle bunların ne anlama geldiğine bakalım. Kökleri x bir çarpı x ikiymiş. E, o zaman x bir çarpı x ikiyi yukarıdaki denklemden sekiz bölü ikiden dört olarak elde eder miyiz? Birinci kökümüz dört. Ve ikinci kökümüz de kökler toplamıymış. Eksi b bölü a'dan kökler toplamımız beş bölü iki olduğu için x bir artı x iki bizim yeni yazacağımız denklemdeki kökün biri dört, kökün diğeri beş bölü iki. Peki biz ikinci derece denklemi yazarken ne lazım bize? Köklerin toplamı. O zaman birincisi şunu bulmam gerekiyor. İkincisi de köklerin çarpımını bulmam gerekiyor. Payda eşitlersek sekiz artı beş, on üç bölü iki, yirmi bölü ikiden de on. Toplamları on üç bölü iki, çarpımları on olan ikinci derece denklemi gelin beraber yazalım. Başlıyoruz. Ne diye başlıyoruz? X kare eksi diye başlıyoruz. Toplamları on üç bölü iki idi. X. Artı çarpımları ondu. Eşittir sıfır. Bakın ikinci derece denklemimizi yazdık. Geri kalan ifade süsleme. Genelde katsayılarda paydalı bir katsayı istemediğim için eşitliğin hem sol tarafını hem de sağ tarafını iki ile çarpalım. sıfırı iki ile çarptığımızda sonuç yine sıfır. ikiyi dağıtırsak iki x kare. Neden iki ile çarptık? Buradaki paydayı yok etmek için. iki çarpı on üç bölü ikiden ya ikiler ya da yirmi altı bölü ikiden yine ikilerin sadeleştiğini görürsünüz. Eksi on üç x artı yirmi eşittir sıfır. Denklemin kökleri A ve B'dir. Bu denklemin kökleri A ve B ise hemen hemen şuradaki bakın denklemden aldım. Kökler toplamı. Madem kökler A artı B, kökler toplamı da A artı B'dir. Eksi B bölü A'dan A bölü ikiye eşit. Buradan da bir şeyler elde edebiliriz. Ama şimdilik bu dursun. Kökler çarpımı A çarpı B eşittir altı B bölü ikiden üç B mi? Burada niye bunu verdi? Şöyle ki B sıfır olduğunda her iki tarafı sıfırla sadeleştiremeyeceğimiz için Burayı B sadeleşebilen bir ifade olduğunu belirtmek için vermiş bize. A çarpı B eşittir üç B ise A neye eşittir? üçe. Götürdüm denklemi de yerine yazdım. üç artı B eşittir üç bölü ikiye. Karşı tarafa attım. B eşittir üç bölü iki eksi üçten payda eşitlersem üç eksi altı eksi üç bölü ikiye eşit çıktı. A'sı üç, beş kere üç, on beş eksi B'si üç bölü iki, iki katı eksi altı bölü ikiden eksi üçe on beş eksi eksi üç, on beş artı üçten on sekize eşit çıktı. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. iki x bir eksi iki x iki eşittir sekiz diye vermiş. Bakın bir bağıntı vermiş köklerle ilgili. Ve yukarıda benim elde edebileceğim bir bağıntı var. Şimdi öncelikle olmayana bakalım. Çarpım. C bölü A'da m'li bir ifade var. Yani bilinmeyen bir ifade var. Dolayısıyla kökler çarpımı ile ilgili herhangi bir fikir sahibi değiliz. Ama yukarıdaki denklemde kökler toplamı x'in önündeki katsayı ve x karenin önündeki katsayı belli olduğu için eksi b bölü a'dan dörde eşit. E bize ne vermiş? iki x bir eksi x ikinin sekize, x bir artı x ikinin dörde eşit olduğunu da ben buldum. Toplarsam üç x bir eşittir on ikiye, x bir eşittir dörde. Kökler toplamı da dört olduğu için diğer kök neye eşittir? sıfıra eşittir. Fark etmiyor. Denklemin kökleri demek ne demek? Denklemi sağlayan değerler demek. Ops, çok uzun gittik pardon. Bu denklemde dördü ya da sıfırı yerine yazdığımda denklemi ne yapması gerekir? Sağlaması gerekir. O zaman o zaman sıfırı yerine yazalım. Kolay olsun. sıfır karesi sıfır, eksi dört çarpı sıfır, sıfır. iki m artı beş eşittir sıfır. iki m eşittir eksi beş ki benim işime görüyor. Yani m'i bulmaya da bile gerek yok. Kökleri iki m yani eksi beşe, eksi beş artı üçten eksi iki olan ikinci derece denklem kökler toplamı ve kökler çarpımı lazım. Kökler toplamı eksi iki, kökler çarpımı artı on. Hemen yazmaya başladık. X kare eksi toplamları çarpı x artı çarpımları eşittir sıfır. Eksi eksi artı mı oldu? Alın size kökleri eksi beş ve eksi iki olan ikinci derece denklemin yazılmış hali. Denkleminin kökleri x bir, x ikidir. Buna göre kökleri iki x bir artı bir, iki x bir artı iki olan ikinci derece denklem. Bu sefer köklerle ilgili x bir ve x ikiyi kullanarak elde edeceğimiz bunları vermek yerine direkt bunlarla ilgili denklemi vermiş. O zaman bu denklemden çarpımlarını ve toplamlarını elde edebilir miyiz? iki x bir artı bir artı iki x iki artı bir. Bu denklemin kökler toplamı mıdır? Bu da neye eşittir? Eksi b bölü a'dan sekize eşit. Artı birleri karşı tarafa atarsam ve ikileri paranteze alırsam iki x bir artı x iki artı birler karşıya gidince karşı tarafta altı. x bir artı x iki neye eşit çıktı? üçe eşit çıktı. Yani denklemin kökler toplamı üçmüş. x bir ve x ikinin toplamı üç ise bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan a bölü bir yani a eşittir üç çıktı mı? Bir de x bir çarpı x ikiyi elde edebilirsek ne ala. Fakat tabii bunun için birazcık işimiz uzun. Çünkü bize neyi vermiş? iki x bir artı bir çarpı iki x iki artı biri. Çünkü kökleri bunlar olan ikinci derece denklemden ben kökler çarpımının on beş olduğunu biliyorum. E bunları dağıtalım. iki x bir, iki x iki ve teker teker üstlerine dağıtırsak ne elde ederiz? dört x bir çarpı x iki artı iki x bir artı iki x iki artı bir eşittir neye? on beşe. Bildiklerimizi yerine yazalım. bir karşıya gider. iki x bir artı iki x iki, x bir artı x ikinin iki katı ve onları da bakın yukarıdan bulmuştum. O zaman altı. Karşıya yedi olarak mı gidecek? dört x bir çarpı x iki, yedi karşıya giderse sekiz mi kaldı? x bir çarpı x iki ikiye eşit.
Peki döndüm. Denklemin kökler çarpımı x bir çarpı x iki burada bana hangi bilgiyi veriyordu? B bölü birden B'yi mi veriyordu? E, x bir çarpı x ikiyi kaç bulduk? iki. O zaman B de ikiye mi eşit? A'yı üç, B'yi iki bulduk. Çarpımları neye eşit? altıya eşit çıkar. Denkleminin kökleri denkleminin köklerinden ikişer fazla olduğuna göre yine bakın güzel bir soru. Seviyorum yani kübün sorularını. Ee, bu denklemin nelerini biliyoruz? Şöyle baktığım zaman. Denkleminin kökleri denkleminin köklerinden ikişer fazla. O zaman bu denklemin kökleri x bir ve x iki ise bu denklemin kökleri x bir artı x iki, x iki artı ikiye mi eşit? Öncelikle x bir artı x ikiyi şu denklemden kökler toplamını bir yazalım. Eksi b bölü a'dan, hani oradaki a ve b'yi ax kare artı bx artı c'ye göre söylüyoruz. A'ya eşit. Diğer denklemin kökleri x bir artı iki, x iki artı iki miydi? Bu da neye eşit? üç a bölü birden üç a'ya mı? E, yukarıdakinden x bir artı x ikiyi biz a olduğunu söylememiş miydik? A artı dört eşittir üç a'ya, iki a eşittir dörde, a eşittir ikiye. Bakın a'yı bulduk. Döndük. B'yi bulalım. O zaman bu denklemin kökler çarp toplamı iki. Diğer denklemi de altı zaten. Bu denklemin yani x bir çarpı x iki yukarıdaki denklemde b artı bire mi eşit? Alttaki denklemde x bir artı iki çarpı x bir x iki artı iki iki b artı üçe mi eşit? O zaman şurayı bir yazalım. x bir çarpı x iki yine dağıttım üstüne bakın teker teker dağıtacaksınız. Öyle bir şey var değil mi? Artı iki x bir artı iki x iki artı dört eşittir iki b şurası dört iki b artı üçe. Şuranın b olduğunu, şuranın iki x bir artı x iki, e, x bir artı x iki iki ise iki x bir artı iki x iki dört mü yapıyor? Bakın b artı sekiz iki b artı üçe mi? Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler diğer tarafa gitti. B eşittir neye?
iki b artı üç. Ha, pardon. Kökler çarpımı b artı bir'di. Biz buraya b artı bir yazmayı unuttuk. B artı bir artı sekiz, iki b artı b artı dokuz eşittir iki b artı, evet, şuradaki hatamızı hemen bak gene yazarken ne yaptık? Bu denklemin kökleri ikişer fazlasıydı. B artı bire değil. Burası neye eşit olacaktı? Şunları da hemen siliyorum. Şunu da hemen sildim. X bir artı x iki artı ikinin kökleri fazlalık olan yukarıdakiydi. Değil mi? B artı bire. Burası da iki b artı üçe mi? iki b artı üç. Şurası da arkadaşlar fazlalık olanları bakın. Direkt büyük diye onu fazlalık olarak yazdık. Tekrar kayıt almak uğraşmayacağım. Şuraya hemen uğraşmam zaten de. B artı bire. Burası B artı bire. Şimdi B'yi bu tarafa attım. Burası B kaldı. üç, yedi, on bir. Karşı taraf eksi on bir olarak gitti. Sonuç eksi ona eşit çıktı.